Arkadaşlar dokuz nokta üç iOS'un jailbreak aracını size anlatıyorum. Loofamai nokta com'dan jailbreak aracımızı indiriyoruz. Evet. Ben daha önce indirdiğim için tekrar indiriyoruz masaüstümüze. iOS dokuz ile dokuz nokta üç arası bütün cihazlarımıza uyumludur bu araç. Evet. Klasörü açıyoruz. Masaüstümüzden giriyoruz. Evet. Öncelikle iPhone'umuzu bul veya iPad'imizi bul uygulamasını kapatıyoruz. Daha sonra sorun çıkmaması için. Evet, şimdi jailbreak aracımızı açıyoruz. İngilizce ve Çince dili destekliyor. Önce zip dosyasından çıkarıyoruz. Ben daha önce çıkartmıştım zaten. Evet, çıktım. Değiştirilsin. Evet. Şimdi açıyoruz aracımızı. Evet, açıldı. Şimdi takacağımız cihazın benim iPad var. Gördüğünüz gibi. Öncelikle buradan iPad'imi bul kapalı olacak. Sonra yeni versiyon yükledi. Jailbreak yaptığınızda cihazınız açılmayabilir. İkinci el almışsanız. Şimdi takıyoruz. Cihazımızı takıyoruz şu an. Çok basit arkadaşlar. Evet.
Şimdi en üsttekine tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Olmadı, bir saniye. Bir saniye. Tekrar kapatıyoruz. Evet. Güzel bir şaka. bir Nisan şakası. Hackerlarımız tarafından bir Nisan şakası yapılmış. Siz de düştüyseniz dilinizi çıkarın. Teşekkürler.